Nostradamus iki bin yirmi beşi işaret etmişti. İki ayda üç ülkede belirdi. on dördüncü yüzyılda yaşamış ünlü kahin Nostradamus'un iki bin yirmi beş yılı için yaptığı korkutucu kehanet, bilim insanlarının yeni keşfiyle gündeme geldi. Henüz Covid on dokuz pandemisini yeni atlatan dünyamız, yeni pandemilerin eşiğinde olabilir. Çinli araştırmacılar, yarasalarda yaşayan ve insanlara bulaşma potansiyeli taşıyan yeni bir koronavirüs türü keşfetti. H K U beş C O V iki adı verilen bu virüsün, Covid on dokuzdan on kat daha ölümcül olabileceği belirtiliyor. Wuhan Viroloji Enstitüsü'nde yapılan araştırmalarda, H K beş C O V ikinin insan hücrelerine Covid on dokuz ile aynı yolla girdiği tespit edildi. Ancak en büyük endişe, bu virüsün Covid'den çok MERS'e daha yakın olması. Çünkü MERS'te ölüm oranı yüzde otuz üç nokta üç iken, Covid on dokuzun ölüm oranı yüzde üç nokta dört seviyelerindeydi. İhtimal şimdilik düşük gösterilse de, yeni virüsün insanlara bulaşması halinde büyük bir sağlık krizine yol açabileceği öngörülüyor. Öte yandan Demokratik Kongo Cumhuriyeti'nde henüz isimlendirilmeyen ancak elliden fazla kişinin canını alan, yarasa kaynaklı yeni virüs ve İngiltere'de acil servislerin dolup taşmasına sebep olan norovirüs de pandemi endişesi saçıyor. Nostradamus, iki bin yirmi beş yılı için yaptığı kehanetinde İngiltere'nin büyük savaşlarla sarsılacağını ve eski bir vebanın geri döneceğini söylemişti. Geçmişten gelen büyük bir salgın geri dönecek, gökyüzü altında ondan daha ölümcül bir düşman olmayacak. H K U beş C O V virüsleri ilk olarak iki bin altı yılında tespit edilmişti. Ancak yeni keşfedilen H K U beş C O V ikinin, ikinin türler arası bulaşma potansiyelinin çok daha yüksek olduğu belirtiliyor. Virüsün doğrudan yarasalardan insanlara mı, yoksa ara konaklar aracılığıyla mı geçebileceği konusu ise halen araştırılıyor. Bilim insanları, potansiyel bir pandemiye karşı şimdiden önlem alınması gerektiğini vurguluyor. H K U beş, C O V ikiye karşı herhangi bir aşı ya da tedavi yöntemi bulunmuyor. Uzmanlar, bu tür virüslerin mutasyona uğrayarak insanlar arasında kolayca yayılabileceğine dikkat çekerek, erken önlemlerin kritik öneme sahip olduğunu belirtiyor.